En iyi savaşan askeri buldum ben.
Şimdi bu taraftan bir saldırı
En iyi savaşan sensin burada.
Teşekkür ederim.
Adın ne?
Spingar.
He?
Spingar.
Neredensin?
Afganistan. Evet.
Afganistan'da var mı böyle bir kar?
Biz çok oynadık çıkan. Çok oynadık, evet.
Çok değil mi? İyi, özlemiş misin?
Tabii ki özleriz.
<laughs> Peki kaçıncı sınıftasın, hangi bölümde okuyorsun?
Makine muhaliflik senem.
İkinci sınıf.
İki, ilk, şey, birinci senem daha.
Birinci sene.
Evet.
Peki kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Geçmiş olsun.
O atanı bulacağım. Bulun bana, geliyor birazdan.
O, o, o objektiften mi geçti o kartopu?
<laughs> Göremedim ki.
Göreme. Kameraman da iyiydi bakın, görüyorsunuz işte.
Heh, bak.
Ee,
Geldi arkadaş. Şapkanı da çıkar. Seni şöyle alalım. Burun, burnuna çek ama. Çıkar çıkar maskeni çıkar. Maskeni çıkar komple. Röportaj yapacağız.
sana kim dedi oraya çık diye? <laughs> Hedef tahtası oldun.
Bursa Uludağ Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Daire Başkanıyım. İstedik ki pandemi döneminden sonra güzel bir enstantane olsun. Öğrenci topluluklarımız, tüm öğrencilerimiz, akademi, akademisyenlerimiz ve personelimizle karın tadını doya doya çıkaralım. Esaret değil, asalet olsun. Hep birlikte bir kartopu oynamaya başladık ve gördüğünüz gibi darbe aldık şu anda. Yani <laughs> kameramanımız da şu an bir darbe aldı. Ee, güzel bir enstantane. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Yani gayet eğlenceli. Yani savaş var dediler, geldik. Çok da arkadaşlarımızla eğleniyoruz. Çok keyifli geçiyor bence. Bu şekilde. Teşekkür ederiz.
Bir dönemde yorgunluğu var üstünüzde.
Ee, evet vardı. Ya sınavlar da geçti. Çok da güzel bir e, son oldu aslında bizim için. Yani keyifli bir son oldu. Teşekkür ederiz herkese. Soğukluğunu çok hissetmiyoruz bence şu an.
Evet.
Enerji <laughs> enerjimiz yüksek. O yüzden gayet keyifli.
Var.
Ya çok eğlenceli. Özellikle finallerden sonra ilaç gibi geldi ki benim daha bütünlemem var bir iki tane. Onlara girmeden böyle bir şey olması güzel oldu yani. Böyle bir organizasyon olması gayet keyifli o yüzden.
Soğuk mu hava?
Ya soğuk ama çok hissetmiyorum çünkü hareket halindeyim. Sürekli cephanelik hazırlıyorum. Güzel yani o yüzden. <laughs> O vallahi biraz kaydım, az önce gözüme yedim.
Yanakların falan çok mu kar yedin?
<laughs> Tam gözüme nişan aldı biri ama ben de atıyorum yani. Herkese atıyorum. Arkadaşlarımla geldik zaten buraya. Dün Twitter'da görmüştüm böyle bir şey olacağını. Bu şekilde.
<laughs> Çok eğleniyorum. Şimdi savaş oluyor. Yani <laughs> her tarafa <laughs> her taraftan tarafa geliyor. Yani kartopular e, e, atıyorlar. Çok beğeniyorum.
Eğlenceli mi?
<laughs> Evet, eğlenceli.
Evet.
<laughs> İlk defa bu yani şekilde bir kara, e, savaş şekilde yapıyorum. O yüzden <laughs> çok eğleniyorum. Yani şimdi soğuk var ama e, içindeyim. Yani hiç hissetmiyorum.